Herkese merhaba. Bu videoda çocuklarımıza ölümü nasıl anlatabiliriz'i konuşup birkaç tane kitap tavsiyesinde bulunacağız. Ölümü anlatmak gerçekten çok zor. Aileler çok zorlanıyorlar bu gibi durumlarda. Deden çok derin bir uykuya daldı, bir yolculuğa çıktı gibi açıklamalar yapabiliyorlar. Bu çocuğun zihninde uykuyla ölümün, yolculukla ölümün eşleşmesine sebep oluyor ve bazı çocuklarda uyumaktan korkmaya kadar giden sonuçlar doğuruyor. Bunu istemiyoruz. Bazı aileler ise Allah dedeni çok sevdiği için yanına aldı gibi açıklamalar yapıyor. Bu da bir düşmanlık hissi oluşturuyor yaratıcıya karşı. Bununla beraber annenin çok iyi bir insan olmasından dolayı Allah onu yanına aldı gibi açıklamalar da yapabiliyoruz. Bu da çocukta iyilik kötü bir şey mi hissini oluşturuyor. Bunu da istemiyoruz. Durumun zorluğundan dolayı bazı aileler hiç açıklama yapmıyorlar. Bu da çocukta bir belirsizlik doğuruyor. Gelmeyecek olanı uzun bir süre beklemeye sebep oluyor. Bunun da olmasını istemiyoruz. Peki ne yapacağız? Bu gibi bir durum yaşandığında çocuğun bir uzmana götürülüp hemen bir açıklama yapılmasından ziyade sevdiği bir kişiden bu açıklamayı duyması bizim için önemli. Açıklamayı yaparken sade bir dil kullanmamız, çocuğun merakından fazlasını çocuğa vermememiz yine önemli olan noktalardan. Açıklamanın yapılacağı mekan da önemli. Çünkü çocuğun sürekli durduğu odasındaki bir alanda bu açıklamayı duyması o alanın da travmasına dahil olmasına sebep olabilir. Bunun olmaması için çocuğun çok sık gitmediği, rahatça nefes alabileceği açık bir alanda olmanız iyi olacaktır. Konuşmayı başlatırken kendi mimikleriniz, konuşma diliniz yine önemli. Ne robot gibi bir ifade ne de çok ağlayan, dövünen bir ifade istiyoruz. Olabildiğince sakin bir şekilde çocuğumuzla konuşmamız gerekiyor. Her şeyin bir sonu vardır, başlangıcı vardır. Nasıl ki ilkbaharda ağaçta yapraklar çıktı, sonbaharda döküldü. Nasıl ki bir kelebek önce kozasında oluyor, sonrasında tırtıla dönüşüyor, sonrasında bir kelebeğe dönüşüyor. İnsanların da hayatlarında değişimler vardır, başlangıçlar vardır, sonlar vardır diyerek konuşmanızı başlatabilirsiniz. Öldü kelimesini kullanmak bizim için önemli çünkü zaten soyut bir kavram. Eğer ebeveyn çocuğuna bir yolculuğa çıktı, göç etti, vefat etti gibi kavramları kullanırsa çocuk anlamakta iyice zorlanıyor. O yüzden öldü kelimesini kullanmamız gerekiyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra çocuğun duygularını ifade etmesine alan açmamız gerekiyor. Ben de çok üzgünüm, ben de o anneni, babanı, dayını çok özlüyorum gibi açıklamalar yapabilirsiniz. Sonrasında yine çocuğun duygusunu resimleriyle, hikayeleriyle, oyunlarıyla ifade etmesini sağlayın. Çocukla bol bol konuşun yaşananlara dair, kendisini açması için çok önemli bu. Anılarınızdan bahsedin. Çocuğa o duygu ifadeleri çok büyük bir rahatlama sağlattıracak. Bunu biz önemsiyoruz. Vefat eden kişiye dair bir albüm oluşturabilirsiniz, bir anı köşesi yapabilirsiniz. Çocuğun duygusunu tamamen yaşaması bizim için çok önemli. Son olarak çocuğa artık bu sürecin devamında rutinlerine geri dönüşü de sağlattırmalıyız. Örneğin babası her gün işe götürüyorsa artık bu çocuğun hayatında bir belirsizlik olmamalı. Dedesiyle beraber her gün gitmeli. Ya da her gün annesi kahvaltısını hazırlıyorsa Bundan sonra anneannesi hazırlamalı. Bu gibi geçişlere de dikkat ederek çocukta sabit bir yaşantıyı tekrardan oturtmamız gerekiyor. Bununla beraber kullanabileceğimiz birkaç tane kitap da var. Benim çok sık kullandığım kitap İletişim Yayınlarından Çok Sevdiğim Bir Yakınımı Kaybettim kitabı. Bu kitap yine çizimler üzerinden giden bir kitap. Başlangıçta o ifade ettiğimiz dönüşümler, tırtılın kelebeğe dönüşmesi gibi örnekler var. Tamamen kitap boyunca çizimlerle gidiyorsunuz. Diğer bir kitabımız ise Dedemin Adası. Yine güzel çizimleri olan bir kitap. Buradaki arkadaşımız da dedesiyle birazcık yas ve kayıp yaşıyor. Hikayenin devamında dedesinin adasına doğru bir yolculuğu oluyor. Son olarak çok sevdiği kedisini kaybeden bir arkadaşımız var, Kuzi'yi. Kuzi'yi aradığı bir hikaye. Bu kitapları da okuyarak bu süreci en az hasarla atlatmaya çalışabilirsiniz.